Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın ve rahmeti bereketi üzerinde olsun. Köyde Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz, bugün sizlere şöyle bir değişik bir videomuz olacak. Zaten daha önce ben videomda izlerseniz daha önceki bu güzel bahçemizi sizlere çekmiştim. Yeniden şimdi sizlere şöyle bahçemizin yaz aylarında maşallah olmazsa olmazı üzümleri, çiçekleri olsun, şeftalisi, elması, nar var, muz ağacı, işte bahçe türlerinden yetişen sebzeleri sizlere şöyle güzel bir video paylaşıp ve ardından sizlere şöyle bir biber tarlamız var. Bahçemize gidip orada size bir video paylaşıp videomuzun sonunda vedamızı etmiş olacağız. Tabii ki çok değerli Mehmet hocamızın bahçesindeyiz şimdi. Şöyle çiçekler ve şu sarı üzüm zaten maşallah yedi veren güzel. Ve siyah üzüm var şurada. Şöyle ilerleyelim yavaş yavaş. Tabii ki sevgili takipçilerimiz, şu yan tarafında da güzel bir bahçemiz var. Bir gün sizlere inşallah diğer karşıdaki bahçemizi çekmeye fırsatımız olursa sizlere çekeceğiz. Tabii ki ardından sizlere artık iki bahçe arasında sizlerden seçiminizi sunmaya çalışacağım. Mesela yani diyelim hangi bahçe daha da güzelse bizlere yorumlar arasında yorum atarsanız bu bahçe mi o bahçe mi daha da güzel yorum atarsanız seviniriz. Şöyle ileri gidelim artık arkadaşlar. Şurada elma ağacı var, şeftali. Bu bence mandalin mi? Aynen mandalin bu. Daha zaman gelmedi bu. Gel. Sevgili takipçilerimiz, şöyle şeftali ağacının yanına geldim. Maşallah organik olduğundan dolayı zaten yere de dökülmüş gördüğünüz gibi. Maşallah var. Tabii ki değerli Mehmet Ekmek kardeş abimiz şöyle zaten bize kovamızı verdi. Tabii ki kendisi şu an video çıkmak istemediği için biz de şöyle kovamıza birkaç tane toplayıp evimize götüreceğiz inşallah. Şöyle yüreklerini önce alayım ben. Aynen, bunlar bak çok piştiğinden.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir 5-6 tane topladım zaten. Zaten 3 tanesi kendi düşüktü çok piştiğinden dolayı. Şimdi düşecek. Bunu toplayalım.
Yeter yeter bunlar.
Yeter de bu kadar. Şöyle gel. Burada yan tarafında elma ağacımız da var. Burada armut ağacı vardı. O küçük elma. Nerede bakalım var. Son bir ağacımız da var burada ama. Bak elmalar da dökülme var yerlere. Mesela bak. Piştiği zaman kendi kendine düşmüş. Organik olduğundan dolayı. Samet.
Hı.
Bak mesela bu. Artık kızarmaya gidiyor. Tamamen olmuş artık bu. Şöyle. Maşallah güzel ama olmuş bu sene ağacı. Bayağı dolu içi. Şöyle. Maşallah organik. Sadece su. Suyla beslendiği için zaten kendiliğinden bak ağaç hep yere dökülmüş. Şurada şeftali ağacı var ama bu bence bunun zamanı geçti artık. Bunun nektarı. Değil mi Samet?
Hı.
Bunun nektarı bak. Onun aslında geçti zamanı. Artık içinde az bir şey kalmış. Bu şöyle bahçeye girelim yavaş yavaş. Biber var mı içlerinde bak. Bak süs biberi mi normal? Yok şey biberi. Sevgili takipçilerimiz, bu gördüğümüz biber Hatay'ımızın Yayla Dağı değil, yok. Neydi o bir şeyin ismi? Hatay'ın meşhur biberi. Samandağ biberimiz. Çok acı yalnız bu biber. Yani daha önce biz de ekmiştik. Ya da benim başımda bence bir iki ağaç var bundan. Şurada muz ağacına gel bak sana. Zaten bu ağacın zamanı da geçti aslında. Bunun artık seneye verir. Şu an bak içinde hiç yok ama sanki bunun. Aynen bak.
Bak içinde bir tane kalmış. İçinden verecek artık ama aslında zamanı geçti de. Demek ki içinde bir tane kalmış. Bak şöyle. Daha bu biz büyük, büyük olması lazım. Şöyle bir parça oldu mu? Yenir artık. Şurada bir erik ağacımız var. Onun içinde de galiba bir iki tane var. Şöyle gel Samet. Buna daha önceden biz bahçede şurada iki erik olacak. Bu da bizim eriğe benziyor değil mi? Kavun eriği. Biraz daha küçük. Bizdeki bu daha büyük. Sevgili takipçiler, şurada güne bakan dediğimiz çiçek. Çekirdek çiçeğimiz. Artık yavaş yavaş olgunlamaya başlıyor. 2-3 tane var şurada. Varmış var ya. Daha beyaz içi. Gel baksana. Bak daha. Aşağı yukarı bir ay ister bak daha beyaz. Simsiyah olması lazım bunun. Hemen yan tarafında da zaten şöyle güzel bir armut ağacımız var. Zaten kızarmış yavaş yavaş. Şöyle bir bakalım. Dökme benziyor biraz. Şundan da 2-3 tane böyle kopardık mı? Maşallah güzel gelmiş bu armut ağacı. Hocaya söyleyeyim sana inşallah bunun tohumundan bir de alsak biz eksik. Şöyle güzel bir armut ağacımız olsa bahçemizde. Çok da iyi olur değil mi Samet?
Hı.
Şöyle. Maşallah. Çok güzel ama armut ya. Şöyle aldık. Orada kabak var değil mi orada? Bence vermemiş daha bu kabağımız. Bizdeki kabaklar verdi bile. Mesela bir ara hocamıza bir iki tane getiririz. Kabağı çok seviyor kendi. Bak şurada Samet şey var sanki. Sarmaşık. Domates mi? Yok. Ha. Bursa domatesi. Ama şurada da var. Zaten daha önce yaptığımız kümesimiz de var burada. Ve mısırda da patlayan mısır. Şurada incir ağacı var. Acaba incir ağacında
Daha küçük incir ağacı.
aynen daha bunun zamanı gelmiyor aslında. Hafiften siyahlaşma var mı? Yok. Aynen. Sevgili takipçilerimiz, dediğimiz gibi şöyle güzel bir bahçemizi çektik. Artık yavaş yavaş şeye doğru gideceğiz. Biber tarlasına doğru gideceğiz yavaş yavaş.
Gidelim hadi biber tarlası.
Haydi. Biz de bahçemize doğru gidelim arkadaşlar. Orada görüşürüz. Kedi. Ay kedi evcil mi? Ama güzel yaklaşıyor sana. Maskot maskot. Ha, sevgili takipçilerimiz bahçeden geldik. Şöyle biber tarlamıza geldik. Aslında şöyle 40-50 seneye dayandığı zaman normalde bahçeye girdiğin zaman bahçeye bostan derlerdi. Şimdi zaten bostan dediğin zaman bostan içinde değil mi Murat? Bostan içinde maşallah şöyle domates, biber, patlıcan, süs biberi, fasulye yani sebze türü olarak her çeşitten olur. Bostan dediğin zaman. Ama şimdi bostan diyen fazla kişi yok. Çünkü 40-50 yıl önceki bostanlar bu. Şimdiki bostan değil de şimdiki mesela bahçemiz, mesela girdiğimiz bahçe biber tarlası, biber bahçesi diyor. Bak maşallah organik biberimiz. Bak bu kızardığı zaman daha da güzel olur. Zaten bunlar da kızarmış. Şöyle. Arkadaşlar zaten biz biraz geç saatte geldik. Amelemiz toplamış. Amele zaten yan tarafta. Diğer tarafta zaten arkadaşlar yükleme yapıyorlar. Şöyle yüklemeyi de gösterirsem bak karşıda mesela çuvallama yükleme yapıyorlar sandıkla. Biz fazla yaklaşmayacağız oraya. Yani çünkü çekmek istemeyen olur, ne bileyim çekilmek istemeyen olur. O yüzden fazla, fazla yaklaşmıyoruz. Şöyle uzaktan yine tabii tarla sahibinin yanına gidip böyle bir söz hakkı alacağız. Tarla bahçe hakkında ne konuşacak? Bu yıl mesela mahsullerin de şeylerini anlatacak bize inşallah. Mahsuller nasıl geliyor, nasıl gidiyor, satışlar nasıl? Onunla ilgili soru soracağız kendisine tabii ki. Bak mesela çuvallar da hazır. Tabii yarın toplamaya yine gelecek amele bence. Bak şurada mesela bu da güzel bir organik biberimiz. Tam dolmalık. Bunun bak modeli daha değişik. Bunlar papya. Murat bunların markası papya değil mi?
Pap evet.
Papya biberi. Tabii dediğimiz gibi eskiden aslında bostan dediğin zaman bostana girirsin şöyle içerisinde şey olurdu. Şöyle şey olurdu, adı neydi bunun?
Reyhan çiçeği ekilirdi başlarına.
Her şey aşırı da böyle ortalarda mesela bak şimdi ortalarda hiçbir şey yok. Şöyle şey kurarlardı.
Bamya olur.
Yok yok oturma yerleri kurarlardı ya.
Baraka.
Baraka yeri kurarlardı şeyli. Bunun kamışla yaparlardı iki katlı.
Kamışla.
Bak şimdi mesela bahçemizde yok. Eskiden çok şeydi yani.
Şimdi konteynerler çıktı, şeyler çıktı.
Şimdi konteyner, ne bileyim hazır ev gibi şeyler de kullanılıyor. Tabii ki zaman işte her şeyi değiştiriyor.
Şimdi biz mesela bahçeye girdiğimiz zaman mesela bu bahçe ne diyelim? Biber. Diğer bahçeye girdiğimiz zaman mesela domates bahçesine girdiğimiz zaman domates oluyor mesela. Yani çekirler bahçe türlerimiz ayrıldı. Gel. Aslında burada içinde karpuz olması lazım değil mi?
Karpuz dur bakayım nereye gidiyor.
Var var, içlerinde olması lazım. Mesela şu ileride bence var. Ama arkadaşlar şimdi bahçenin içinde artık önümüze ne çıkar size şöyle göstermeye çalışıyoruz. İnşallah videomuzu çok beğenirsiniz. Şöyle güzel organik. Zaten köyümüz çok yakın. Şöyle mesela bunlar yarın için hazırlık çuvalları da var burada. Bunları doldurup fabrikaya gidiyor artık. Artık bunları lokantalara mı gider yemek için? Şimdi zaten soracağız Yusuf Bey'e. Nereye gidiyor diye. Lokantaya mı gider artık, salça biber için mi gider bilmiyorum. Bir de ayrıyeten arkadaşlar bu biberimiz sadece tatlı biber. Acı biber değil. Tamam. Ahmet. Sevgili takipçilerimiz, amele zaten işçiler bıraktı. Saatleri de oldu. Biz aslında geç kaldık ama neyse. Şöyle kendi.
Arkadaşlar her seneki gibi tutum olmadı bu sene. Bu sene hava şartları izin vermedi biberin tutumuna. Yine bu sene iyi.
Ya maşallah güzel ya hava şartlarına göre.
Dönüme 1,5 ton verir. Göz kararı 1,5-2 ton verir.
Verir mi? Kırmızı olarak değil mi?
Dolmalıklar güzel ama.
Kapya biberi arkadaşlar bu. Dolmalık.
Abi şöyle bak, şurada da mesela o taraf toplanmış. Bak burada kırmızı daha toplanmış. Bak ilk toplama. Maşallah görüyor musun? Bak. Şöyle. Ağaca zarar vermeden şöyle koparalım. Maşallah. Evet arkadaşlar.
Şöyle kırmızı bibere doğru geçelim. Zaten bu taraf toplanmıştı. Bu tarafı da toplamamışlar. Bence acı biberimiz zaten bahçede yok galiba. Yine varsa bilmiyorum bir köşelerde. Şöyle kırmızı biber. Zaten bunlar büyük ihtimalle ya lokantaya gidiyordur ya da biber fabrikasına gidiyor. Zaten fabrika, salça fabrikası zaten kamyonla gelmiş.
Salça oluyor.
Bu hem domates hem biber ikisi. Değil mi? Bak. Evet, bu tarafta domates görünüyor. Bu tarafta da biber zaten var. İki taraflı. Şöyle gösterelim yine. Maşallah. Güzel verim demiş bu yıl. Biberimiz. Ne oldu, güzel mi orada? Aynen şöyle güzel biber. Maşallah. Zaten tatlı sevmediğimiz için biz fazla bu yıl biber tatlı fazla yapmayacağız ama acı bayağı yapacağız. Acı aşağı yukarı 250 kilo yaparız bunu.
Bence çöktü ha o araba. Kamyon.
Yok, burası kanal var ya, geçiş yeri. Ondan. Yavaş. Şöyle.
Biberler hepsi
Arkadaşlar elimizden gidelim Murat orası.
hastalıksız.
Aynen bak.
İlaçlar gününde, gübreler gününde, suyu gününde sulanıyor.
Tabi hormon yok sadece. Sadece dediğimiz koruma amaçlı su ve durmadan şöyle gübremizi, ilacımızı atıyoruz. İçi nasıl Murat? Bakalım hele. Yani sevgili takipçilerimiz şöyle içine bak maşallah.
Etli böyle.
Zaten tatlı biber etli olur, acısız da etsiz olur veya ince olur kabukları. Yani bu da acı biber olmadığı için onu gösteremiyoruz. Diğer videomuzda inşallah sizlere bir acı biber tarlasına gideceğiz. Orada sizlere inşallah tatlı ve acı biber de göstereceğiz. Orada iki çeşit var. Tabii ki tarla sahibi şimdi birazdan inşallah yanımıza gelirse sizlere bir sohbet ederiz. Yani sevgili takipçilerimiz, şu yukarı doğru geldim. Sepet bulduk bir tane. Şu sepetin içine biberimizi koyduk. Zaten dediğimiz gibi işte bahçemizi çektik. Değerli Ekmen, Mehmet Ekmen kardeşimizin, abimizin Bahçesini çektik meyveleri ve geldik şurada. Ameleyi biraz çekmedik. Aslında amele uzak kaldı bize. Tabii ki inşallah diğer bir videomuz daha olacak biberle ilgili. Tabii biberde amele topladığı zaman çuvallayacak. Orada size güzel bir videomuz daha olacak böyle konuşmalı. Bahçe sahibiyle konuşacağız. Bahçe sahibinin zaten de işi çoktu. Yoğun diye gitti adam başka tarlasına gitti, bahçesine gitti. Biz de şöyle topladık artık biberimizi. Artık yavaş yavaş artık videomuzun sonuna doğru geldik. O ne Murat, getir bakayım. Ya şöyle güzel kapya biberimiz.
Sevgiyle yaparsan güzel şeyler elde edersin.
Bu da güzel. Ya bu yeşiller yerdeydi.
Emeğinin karşılığını alırsın.
Aynen. Evet değerli arkadaşlarımız. Şöyle artık aşağı doğru gidelim şöyle. Zaten burayı daha önce amele toplamıştı. Bak sen de zaten içinde fazla kırmızı biber yok. Ama ilerideki bölümde var. Şöyle. Maşallah bibereye. Maşallah subhanallah. Allah bereketini arttırsın arkadaşlar. Allah bütün çiftçilerimize zarar ziyan vermesin. Bol bereketli bir insan verim vermesini nasip etsin inşallah Allah'ım ya Rabbim. Tabii ki tabii bu sene inşallah sevgili takipçilerimiz demin sorduk tarla sahibine. Bu yıl gerçekten fiyatlar çok güzel gidiyor diyorlar. Çünkü zaten her şey yüksek olduğu için fiyatlarımız da bu yıl çok iyi gidiyor. Fiyatlar aşağı yukarı yani kilosu 6-7 kilo 6-7 lira arasında gidip geliyor.
6-7 milyon.
Maşallah subhanallah güzel biber, bak şunun güzelliğine bak ya. Tabii inşallah bir gün acı biber bahçesine de gidersek acı biber videomuzu da çekeriz inşallah. Tabii ki tabii bunun ardından daha şey de var. Salça yapımlarımız da var. Acı ve tatlı.
Şöyle eve doğru gidelim. Topladın değil mi zaten? Yeter.
Yeter bu kadar artık.
Yeter, ben 10 tane verdim dolma.
Yani dolma yaparsın, bize dolma yaparız. Zaten dolma videolarımız da var arkadaşlar. Şöyle artık videomuza doğru sonuna geldik. Doğru gidelim. Zaten videomuz buraya kadar. Zaten burayı daha önce dün kaya toplamış amele burayı. O deminki girdiğimiz yeri daha toplamamışlar. Yani sevgili takipçilerimiz, videomuz buraya kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Videomuzu kapatmadan önce sevgili takipçilerimizin yorumları bekliyoruz. Ve desteklerinizi bekliyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.